Gitarist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım var ve onlarla birlikte Piggy'de bir rekor denemesi yapacağız arkadaşlar. Kaçabildiğimiz en kısa sürede Piggy'den kaçmaya çalışacağız. Son haritada oynayacağız ve yanımızda bugün çok değerli arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, bugün yanımızda Pamir var arkadaşlar. Han Kral var, e, Teo Teo Samet var ve arkadaşlar e, bizim prensesimiz, kraliçemiz Buse Bulluk var.
Sağ olun. Sağ ol abi.
Evet, teşekkür ederim. Bir an, ııı, sona bıraktı beni diye düşünmüştüm.
<laughs> Ya
Zaten sona bırak.
Arkadaşlar bana prenses dediği için o zaman bol bol like atıyoruz.
İyi toparladın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Buse Bulluk'a like gelsin o zaman.
<chuckles>
Ee, evet, botu seçelim abi. Bottan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar bu arada. Ee, bakalım beşimiz bottan. Oğuzhan beş dakika süre içinde kaçabilir miyiz? beş dakika.
Abi beş dakika içinde deneyeceğim ya. Ama bu haritayı çok iyi bilmiyoruz. Keşke Mall'dan kaçsaydık. A V M haritasından kaçsak güzel kaçardık abi iki dakikada.
Abi mall haritasını çok oynadık, iyi biliyoruz ama ben diyorum ki işte bu haritada beş dakika. Ya şu haritada beş dakika içinde kaçabilir miyiz? Süre biliyorsunuz arkadaşlar on dakika ve biz beş dakika içinde kaçmaya çalışacağız. Evet, takım elbiseli oyuncuya sormak istiyorum. Takım elbiseli oyuncum.
Neredesiniz efendim?
Kaça-, kaçabilir miyiz kardeşim?
Buyurun. İnşallah kaçacağız. Ben inanıyorum ki kaçarız.
Takım elbiseliye sordum.
Çabuk çabuk çabuk. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çabuk yukarı çık. Samet bahçeye aç abi. Turuncu sende şey. Ee, orange. Neydi lan?
Aşağı, aşağı.
Blue.
Blue sende aynen kanka.
Arkadaşlar silah aldım.
Heh.
E, Piggy'yi yavaşlatırım arada.
A
Abi bir Piggy yavaşlatsan aşağı inmem lazım ya.
Tamam.
Tamam.
Ab
Abi turuncu anahtarla açıyorum alt katı. Biri benle gelsin hemen.
Abi ben aşağıdayım. Sen açtın, burası da açılacak zaten.
Aç abi.
Aşağı abi hemen temizleyin.
Yeşil anahtar bahçede.
Tahtayı al Pamir'cim. Abi yavaştan çık sen yukarı. Dikkat et ölme Piggy'ye. Burada.
Eee, Piggy'nin ne alemde Piggy?
Abi burada başka bir şey yok.
Ben Piggy'yi vuracağım.
Abi burada.
Tamam.
Abi ellerine sağlık be. Sen nesin be?
Arkadaşlar ben Piggy'yi oynatmayacağım. Siz de e, hemen çözün olayı.
Aşağıda şey var bu arada.
Abi şey... Hı.
Ye-
Kurşun eğer arıyorsanız. Ben
Çekiç lazım, çekiç.
Çekiç. Buyurun. Bende. Çekiç bende.
E, en altı açsana kanka çekiçle.
Açtım. Oyuncağı alacaktım.
Sarı anahtarı aldım.
Şeyi koydunuz mu?
Piggy harekete geçiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Aşağı doğru iniyor arkadaşlar.
Tamam.
Aşağı doğru iniyor. Samet'in arkasından. Dikkat et. Gel gel kanka, kapıyı kapatacağım ben. Çabuk gel, çabuk gel.
Arkadaşlar tahtayı koydunuz mu?
Lan ka- Allah kahretsin, içinden geçti kapının.
Evet.
Arkadaşlar tahtaya koyan oldu mu?
Ben koydum koydum az önce söylemiştim.
Tamam.
Eee, kır kırmızıyı aldım ben şimdi, kırmızı anahtarı.
Kırmızı anahtarı...
Ah süper, çabuk kırmızı getirmen lazım.
Abi iki dakika doluyor. Çabuk olun arkadaşlar.
Abi tamam. Geliyorum kırmızı.
Gel kardeşim.
Benim arkamda bahçede.
Bahçede hiçbir şey yok abi. Silip süpürdüm. Ha, pigim var.
Yeşile yeşil aldınız mı yeşili?
Oo ben aç.
Abi bahçeye çıkıyor Piggy.
Ben bahçede oyalıyorum.
Ben bir tane oyuncak koydum, diğerini bekliyorum.
Abi çe-
Diğeri alt kat dedi. Çekiç nerede?
Arkadaşlar hemen çekiç ve şey lazım.
çekiç nerede?
Çekiç oyuncağın olduğu yerde sarı şey var ya, kilit hapishane.
Diğer oyuncak. Çekiç bende. Dinozoru alın abi.
Abi dinozoru almışlar. Aşağıdaki robot oyuncağını almamız lazımdı.
Aynen.
Aldım.
Abi ç-
Allah kahretmesin mi? Piggy arkamda, Piggy arkamda.
Gri anahtar bende.
Ne kaldı abi? Gri anahtarı aldınız. Tamam, çekiç nerede?
çekiç.
Çekiç Oğ Oğuzhan'daydı.
Abi.
Ne oldu?
Of.
Şifre ya.
Çekiç bende.
Şifre nerede?
Sıfıra sıfırmış abi, geri çekildi. Haberim yok.
Sıfıra sıfır mı? Şifre mi? Yazayım.
Hayır.
Arkadaşlar açtınız mı?
Çıkın çıkın. yedi dakikada çıktım. yedi dakikada çıktım çabuk.
Çabuk.
Lan ben ben de geliyorum.
Çıktım. Yedi.
Aa ben de. Yani tam yediye yakın.
Aa, Piggy burada. Ben tek mi kaldım?
E, git çıksana.
Evet çabuk çık.
Arkadaşlar.
Ya.
Evet, güzel.
Hadi Kaan abi.
altı elli beş. Neredeyse yedi dakika arkadaşlar. Çok iyi bir süre gerçekten. Abi ya bir şey diyeceğim. Bundan daha da kısası yapılmaz herhalde Oğuz. Ne diyorsun?
Abi bir, bir şey söyleyeyim mi? Ben çıkarken yedi on beşti abi süre.
Ben de yedi on ikide çıktım.
Abi ilk o ilk olsan abi çıktı zaten.
Vay be. Abi hadi başka bir haritada deneyelim. üç dakikada çıkmaya çalışalım, tamam mı? Play deyin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım hadi.
Arkadaşlar bu videoya bu videoya arkadaşlar yüz K izlenme gelsin, tamam mı?
Karnaval.
Bütün arkadaşlarınıza gönderin. Deyin ki gitarist abimin ve ekibi e, üç dakikada çıktılar deyin. Herkese at, anlatın yani. Bunu arkadaşlar siz de deneyin bu arada bu challenge'ı. Karnaval haritasında üç dakikada çıkabilecek miyiz? İyi bildiğimiz haritalardan biri arkadaşlar karnaval haritası. Bakalım e, üç dakikada çıkabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. E, Distorted Memory'de yaptık. Yani hızlı. Pıt pıt.
Yani en zorundan.
Bir de zor harita, dar harita.
Evet.
Hı hı.
Ya bundan daha kısa bir süre zaten çok zor. Yani işte Oğuz da gerçi ne dedin Oğuzhan, sen kaçıncı dakikada çıkmıştın?
Ee, yedi on beşti abi bende.
yedi on beş, yani iki dakika kırk beş saniyede çıkmış. Adam rekor ya. Gerçekten.
Ya var mı ötesi yani?
Bence de.
Hani var mı bunun da fazlası ya?
Var mı?
Hadi bakalım. Başlıyor. Karnaval haritası başlıyor arkadaşlar. Uzun süredir karnaval haritası oynamıyorduk. Evet, hazır olsan iyi olur diyor. Neden hazır olacağız arkadaşlar? Çünkü üç dakikada çıkmaya çalışacağız. Buyur takım elbise oyuncu. Konuş kardeşim.
Abi ben buradan üç dakikada değil iki dakikada çıkarız ya. Sen
Ya ya.
Kanka bu haritayı bayağı iyi biliyorsunuz değil mi?
A
Bayağı iyi biliyoruz aynen.
Hadi bakalım o zaman.
A abi herkes yine koordine oynasın.
Tamam.
Abi ben turuncuyu aldım.
Abi ben, ben aldım.
Alamadım.
Nerede turuncunun yeri abi bilmiyorum.
Ee, abi şurası bak, şu benim baktığım yer.
Kafesin içi olması lazım.
Tamam. Bu haritayı bu arada en az bilen benim abi.
Abi abi altın altını aldım, altın anahtarı.
Bu kötü. Mavi Mavi yeşil anahtarlar burada abi. Eğer alacaksınız.
Nerede? Maviyi alayım ben de hemen.
Abi ayının orada.
Oğuzhan'ın olduğu yerde.
Ayının orada
Ben
Tok, tokma.
arkadaşlar.
tahtayı aldım. Tahtayı.
Tok, tokma aldım.
Abi kırmızı anahtar lazım tahta için. Ben getireceğim büyük ihtimalle. Kırmızı anahtarı getiriyorum abi.
Palyaço benim peşimde.
Tamam abi.
Çadırın içine abi.
Çekici aldım.
Benim peşimde geliyor.
Hadi gençler hadi rekor hadi.
Abi çekiç var mı? Sadece kapı, kapı için mi kullanıyoruz çekici?
Çekici niçin kullanıyoruz?
Evet, evet.
Başka bir şey yok ya çekiç için aynı.
Abi İngiliz anahtarını aldım. İngiliz anahtarını sadece kapı için mi kullanıyorduk? Yok.
Hayır.
Hayır bir de makineyi de şey yapıyorsun.
Bir de
Tamam, mavi anahtarı o zaman şey yapıyoruz arkadaşlar.
Açtım. Makineye de yapabilirsin abi.
Abi
Mor anahtar silahı açıyor.
Tamam.
Pamir çabuk abi. Sadece bir tane şifre kaldı gençler. Çok hızlı.
aynen.
Mor anahtar bende ama
Kaan abi arkanda.
A- al tabancayı Samet.
Samet.
Tamam. Ben dedim.
Tamam ben alayım ben alayım.
Çabuk alın.
Herkes herkes çıkışta beni beklesin.
Abi o kadar mı diyorsun?
Abi bir dakika ben ke- sen kendini al.
Piggy, Pig, Piggy'yi biri oyalasın.
Alsana.
Piggy'yi biri oyalasın. Kaan kutunun orada dursun.
Tamam ben oyalıyorum.
Kaan oyalamasın. Kaan rekor kıracak. Çabuk. Başkası
Tamam.
Abi ben al abi ben almaya gidiyorum Piggy'yi.
alsın.
Ben silah aldım ama şöyle bir karşıma geçer.
Kaan abi gelsene geri. S Duygu'da silah var.
Geliyorum. Geliyorum tamam. Duyguş vur onu.
Abi bana geldi. Tamamdır.
Abi kapıya geç. Kaan abi çıkıyoruz çıkıyoruz çabuk.
Hadi. Hadi. Lan iki dakikadan daha kısa bir sürede çabuk. Aç.
Abi.
Abi
Çık.
Al.
inanmıyorum. Arkadaşlar ne yaptık biz?
Ya.
Abi bir dakika kırk saniye falan yani. Çok iyi. Harika.
Dedim ama.
Arkadaşlar. Yani şaşırmadınız mı siz buna?
Hayır.
Oğlum.
<chuckles> Ben ama dedim.
<laughs> Abi. Heh.
Dedim abi. Ben dedim sana dedim. iki dakikada çıkarız buradan dedim.
Vay be. Bir harita daha deneyelim abi. Hadi bakalım. Bir harita daha deneyelim. Yani bir dakika kırk saniye falan arkadaşlar. Böyle rekorlar gerçekten yani bu YouTuber ekipte olur bir tek. Oğuzcum sen de bağlan bize.
Tabii abi. Skip dedim de geldim.
Heh. Ee, evet arkadaşlar yeni bir harita oynayacağız. Bakalım hiç bilmediğimiz bir harita. En az bildiğimiz bir haritayı tercih edip arkadaşlar bakalım onda kaçabilecek miyiz ee, yine.
Abi Forest mı demek istiyorsun?
Şöyle bir bakayım.
Forest
<chuckles>
Abi ben hiç oynamadığım bir harita var burada biliyor musunuz? Ga- mesela ben galeriyi hiç oynamadım.
Ben de hiç.
Hımm.
Hayda.
Abi
Galeriden evet.
O da biraz şey ya, zor.
Sıkıntı bir harita seçtin abi.
hadi bakalım galeride arkadaşlar ilk defa oynuyorum.
Evet.
Ee, ben galerinin videosunu da çekmedim bu arada arkadaşlar.
Ben de ilk defa.
Bilenleriniz bilir. Ee, <laughs> araya sıkıştırayım dedim aynen.
Araya sıkıştırayım. <chuckles>
Evet şu anda galeriyi oynayacağız. Bu bizim bugünkü son haritamız olacak arkadaşlar. Umarım hızlı kaçabiliriz. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu bütün arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Bu video ben akşam saat gece on ikide baktığımda sabah altıda yükleyeceğim. Akşam gece on ikide baktığımda yüz K'yı geçmiş olsun arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Hepiniz birbirinize gönderin. on K'da like bekliyorum yani arkadaşlar artık yani. Kırılmaca, darılmaca, güve-, gücenmece yok. Evet başlıyoruz. Hadi bakalım galeri. Bu ne galerisi olsan?
Resim.
Resim.
Resim ha, araba değil yani.
Oyuncak.
Oyun, oyuncuk mu?
Oğlum.
<laughs>
Abi herkes bari bulduğu şeyleri söylesin de gözüne falan kestirdi.
Abi
Abi ben bu haritayı oynamadığım için e, sıfır bilgi.
Aha, böyle bu ne böyle ya? Her, herkes her yer bir yere her, her yer aynı yere çıkıyor.
Kırmızı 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 anahtarı buldum.
Aa ne güzel lan burası, deniz.
Ben bulduysan.
Tamam at onu abi geri boş ver.
Ah, tahta buldum.
Açıver gari.
<laughs> Abi çekiç lazım, çekiç.
Tahta tahta buraya lazım Oğuz. Yukarıya.
Aa Piggy geliyor.
Gel Oğuz, Oğuz burada.
Aa!
Aa Piggy kafa attı.
Abi hiç
Pamiri götürdü.
Allah geliyor valla.
hiç beklemiyordum.
Bir şey diyeceğim, bu haritada kaçma yerleri sıkıntı mı arkadaşlar? Çünkü yani
Oğuz geliyor Piggy.
bana öyle geldi.
Bana mı?
Kaan abi çekti.
Bayağı büyük sıkıntı burası ya.
Gel. Kanka ben de bunu alayım sen. Evet tamam. Ben de bunu alayım o zaman.
Ay daha açamadım Samet.
Yeşil falan bulan var mı b başka?
Mavi anahtar var bende. Oğuz o yine
Ay peşimde. Haritayı bilmiyorum.
Bende ç- çekiç var da.
yukarıda.
Gito ölme sakın.
Ya çok zor Duygu şu anda. Çok zorlanıyorum.
Sakın öleyim deme.
Aa geliyor.
Ikın öleyim değil mi?
Kanka burada Samet.
<laughs> Yok sakın öleyim deme dedi.
Heh.
Yeşil.
Yeşili aldım. Yeşil neredeydi? Aşağıdaydı herhalde.
Burada. Eee, en aşağıda. Samet.
Gel kanka buradan inerek.
En aşağıya
Samet! Bir şey burada. Allah!
Oğuz kırmızıyı kullandınız değil mi?
kullandık.
Ee, galiba.
Hı hı.
<laughs> Kimse emin değil.
Kullandım ben. Bak emin.
Ben oyalıyorum burada.
Samet buradaydı kanka yeşil. Niye kaçtın?
Nerede oğlum? Ben atladım seninle arkandan.
Gel gel gel, gel. Arkandayım arkandayım. Heh, gel.
Arkadaşlar yumurta buldum bu.
E, kanka arkanda gel.
Bu yumurta işe yarıyor değil mi kesin?
Yarıyor yarıyor onu.
Arkadaşlar ben, eee, burada şeyin orada oyalıyorum bayağı bir. Sürekli benim peşimde döndürüp duruyorum yani.
Abi yumurtayı bak buraya koyacaksın.
Takılın.
Ha, koy oraya.
Bir tane daha mı bulacağız?
Bir tane daha var. Bir tane daha var aynen.
Bir tane aynen.
Abi bu harita çok e, zormuş. Şu anda Duygu <laughs> oyalıyor arkadaşlar, gördünüz içeride.
Şu an hâlimi bir görsen Allah!
Oğuz'u takip ediyorum, bilmiyorum çünkü.
Oğlum ben de bilmiyorum. Beni niye takip ediyorsun?
Lan bu haritayı kimse bilmiyor mu?
Aynı.
Aa turuncu anahtara ihtiyacımız var.
Yok bilmiyoruz.
Onu
Turuncu anahtar ve İngiliz anahtarı lazım bize.
Evet.
ikisini de bulamadık hala. Arkadaşlar turuncu anahtarı arıyoruz.
İngiliz anahtarı ve turuncu anahtar.
Duygucum orada İngiliz anahtarı veya turuncu anahtar var mı?
Yok, burada hiçbir şey yok. Buraya sakın girmeyin.
Bana soru sormayın şu anda diye.
<laughs>
<chuckles> Şu an var ya bana neler yapıyor bir A, gitti! Ümidi kesip gitti. Gel buraya. Gel buraya. Gel, geri çektim. <chuckles>
Mor anahtarı kesin kullanmışlardır bizimkiler. Silah açıyor genelde arkadaşlar.
Samet! Git. Samet aldın götürdün ya.
Ben açayım. Hayır, sen yoruldun artık.
Abi mor anahtar üst katta. Gelsene açsana şurayı.
Duygu gel.
Abi, abi mor anahtar pek işimize yaramayacak ya.
Gel gel çabuk gel çabuk gel. Gel gel. Abi bazen başka bir şey çıkıyor ya. Kemik.
Bu ne lan, kemik
Evet, evet.
Yok.
çıktı.
Kemiği verin abi şeye de Duygu biraz <unintelligible>
Aa kırmızı anahtar burada git o.
Oğlum turuncu lazım, turuncu, kırmızı değil.
Nerede?
Kırmızıyı kul- Kırmızı nerede abi?
Turuncu lazım. Kırmızı
Hala turuncu anahtarı bulamadık.
Artık bul.
Kemiği verin bari de <chuckles> Duygu biraz dinlensin.
<laughs>
Elimde bir kırmızı anahtar var da.
Öldürdü beni, sıkıştırdı ya.
Arkadaşlar Buse Bulluk öldü. Şu anda bana takıldı. Samet sana getiriyorum ha.
Tamam getir.
Ne oluyor lan?
Kapıyı zorluyor. Manyak.
Aha, Oğuzhan varmış diğer tarafında kapının. Abi şaka gibi, farkında mısınız? Çıkamıyoruz. Turuncu anahtarı bulamıyoruz. Burada değildi. Arkadaşlar şuraya gitmedim galiba. Burada mavi anahtar var. Turuncu anahtarı bulabilene aşk olsun.
Üst kata baksana.
Üst katta her yere baktım. Bak bu kadar.
Oğlum İng- ya gözünüzü seveyim İngiliz anahtarını iki durdur görmüyorsunuz ha.
Durdur mu?
Ha durdur. İki durdur görmüyorsunuz. Açtım açtım çabuk gel gel hikaye devam ediyor gel.
Neredeymiş? <laughs>
Ben oyalıyorum.
Şimdi Samet ölecek.
Ya.
Ha?
Çabuk aç.
Tamam, turuncu anahtar bir, burada bir yerler. Ha bak şurada.
Burada burada.
Ana.
Görmüyorsun ki bak işte hep böylesin.
Hep körük ya. Üste çıkacağız Oğuz. Değil mi?
Hayır burada.
Burada mıydı? Buradan sarı anahtarı mı alacağız o zaman? Bir dakika. Kesin sarı anahtar çıkacak.
Topu al ha. Hadi gel. Al şu sarıyı da. Sarıyı da al çabuk.
Dur. Bak çıkacak demiştim.
Ben, bana anahtar çıkacak sana da şifre çıkacak bildiğim kadarıyla.
Abi bir dakika alamıyorum. Hah aldım. Ben sarıyı açmaya gidiyorum abi.
Ben e, çıkış kapısını açtım abi. Dikkat et ölme Piggy'ye.
Allah geliyor. Samet geliyor.
E, çıktık çıktık gelin.
Nasıl çıktık? Sa-
Çıktık lan çıktık. Çıktık gelsene çıktık.
e sarıda ne var?
La boş ver sarıdaki mi önemli çık gitsin.
Gel abi.
Ya illa bakacak.
Ben sarıya bakacağım.
<chuckles>
Ya git öleceksin.
Bence de ölecek.
Açamadım değil mi?
Açtın.
Ne çıktı?
<chuckles> Göremiyorum şu an.
Tabanca çıkmıştır ne çıkacak?
Tab şey kemik çıktı. Git aşağıya çık çabuk.
Yine mi kemik çıktı ya?
<chuckles> Sana daha önce o çıkıyor Kaan abi kemik çıkıyor.
Kardeşim köpek gibi muamele yapıyorlar bize. <laughs>
A! <chuckles> Hakikaten ya.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bu haritayı hiç pek bilmediğimiz için gerçekten uzun sürdü. Ee, görmüş olduğunuz gibi Piggy de arkada bakıyor böyle bize şu anda. Ben öyle gördüm. O zaman gelelim videonun sonuna. Bugün yanımızda çok değerli arkadaşlarımız vardı. Onların kanallarını da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve sizleri çok seviyorum. Bu videoda arkadaşlar lütfen yüz K izlenim gelsin. on K'da like gelsin arkadaşlar. B- bütün arkadaşlarınıza gönderin arkadaşlar arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.